Al al topu al.
Merhaba millet. Bugün size gerçek yüzümü göstereceğim. Heyecanlı mısınız? Hazırsanız geliyor. Geliyor ve geliyor. Ve karşınızda gerçek yüzü. Benim gerçek yüzüm böyle. Kimliğim ortaya çıktı artık. Bütün YouTube kanallarım, bütün FNAF videolarım güzeldi. Ama söylemeden video. Bunu gerçek yüzümü göstereceğiz. Bugün de biraz devam ediyoruz. Gerçek yüzümü gördünüz. Şimdi geldim tanışmaya. Benim adım Alemin Kralı. Kanalımda yazıyor. Güzel isim. FNAF'la çok alakam olduğunu FNAF komik animasyonlarından belli alabilirsiniz. O yüzden bay bay.